Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir Valorant videosunda birlikteyiz. Bu videoda Raze oynayacağız arkadaşlar. Umarım oyun hoşunuza gider. Hoşunuza giderse şöyle bir like atmayı unutmayın. Valorant videoları, daha değişik oyun videoları oynarken de beni görmek istiyorsanız kanala da abone olabilirsiniz. Hadi bakalım, benim için inşallah iyi bir oyun olur. Şu robotu alayım, bir de Ghost alayım.
Bir tane ondan alayım.
Şöyle direkt göndersem ne olur? Viper kapattı.
Orada.
Arka taraftan gelecekler olabilir. Sage can var mı bro? Onu da aldık. Sage yok mu lan bizde? Sage can atsaydı oraya alırdık. Helal.
Elimiz suya düştü.
Güzel oynadık bence. Orada çok güzel oynadık. Şey pusmuş lan. Reyna pusmuş. Ona hiç dikkat edemedim. B'de ses var. Shift yap shift. Nereye pusmuştur sizce bunlar?
Geri gel, geri gel, geri gel.
Vurdum ona biraz. Güzel. Asistimizi oradan aldık. Jet geldi. Oğlum adamlara silah var. Yukarı bak. Göster kendini kardeşim benim. Neyse sıkıntı yok. Oyunu da aldık. Ölmedik bir de üzerine. Ah be, o öldü. Ananı av. Midden B'ye atlarsınız ya bence. Bak bir kişi kesin pustu.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Aynen o aim'ini koyduğun yerde. Allah'ım. Canı yokmuş şeyin Jet'in. <clears throat> Basın istiyorsanız düşürün adamı. Ben orada mal gibi öldüm bu arada. Kendime sinir oldum. Kanka 40 HP adama round vereceğiz. Helal. Helal Burak Reis.
Çanta yolda.
HP lazım. Sage can atar mısın canımın içi?
Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Yani adamın umurunda değiliz ya.
Bomba dostum yolda. Spike taşıyıcısı. Spike A'da düştü.
Ah be. O da site'daymış abi. Hiç kimse info atmıyor ki. Ultisiyle belki bir şeyler yapabilir de.
Bir düşman kaldı.
Çocuğun eğimi iyi ama shift tuşu yok.
Son 30 saniye.
Kötü bir eksiklik. Helal. Burak Reis oynuyor ya. Bu el şöyle bir Spectre ile oynayayım. Çünkü rush oynayacağım. Direkt ultiyle falan atlayacağım.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Onu aldık. Bizimkiler neden savaşıyor abi ya?
Ayakta kalan
Arka vurdu beni. Püh, Allah kahretsin. Duvardan atladım da. Sage de varmış orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bence burada takım kötü oynadı.
Ne yapayım?
Tamam Sage. En Sage sensin anasını satayım. Arka Jet. Sağda kanka adam.
A'da düştü.
Reis sağ tarafta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ok çekiyor adam ya. Bu duvarı kim attı buraya ya? Bizim Sage mi attı? Oğlum o nasıl duvar la?
Benim kopya iptal. Ayakta kalan son oyuncu.
Allah kahretsin ya. Takıma çok tilt olduğum için oyuna odağım kaydı. Bence taşırım ben bu oyunu. Ben inanıyorum. B gel. Abi bir de beni bloklamasanız var ya, her şey çok daha güzel olacak. Bütün dünya çok güzel bir yere dönüşecek yani. Mala bak mala.
Bana bir 3-5 dakika müsaade edin çocuklar. 3-5 dakika, sadece 2 dakika ne olursun, bunalıma girdim.
Bir düşman kaldı.
Aldı ya kral. Helal. Burak Reis var ya. Burak Reis clutch anlarda takımı sırtlıyor ya böyle.
Çanta yolda.
Kimse yok. Oğlum bu ne ya? Viper bu ne oğlum ya? A'ya gireriz Omen gel. Nerede o?
Hazır mıyız? İyi uykular canım.
Öyle patlatırım seni reis.
Hadi bakayım. Çanta yolda.
Abi çanta şeyini yapamıyorum. Patla. Allah!
Ayakta kalan son oyuncu.
Sıçtım ben de, çok kötü oynadım ya. Rakibin bütün takım birazcık dengeli. Bizim son iki dengesiz biraz.
Dostum yolda.
Yine duvar çektiysen oraya Sage helal olsun yani.
Dolduruyorum.
A'da düşman çanta yolda. Buraya bakın.
Ananı takım olarak bir şey yapın artık ya. Vallahi neyse flamelemeyeyim ya. <clears throat> Neyse alırız, ben hala inanıyorum. Elimizde de Spectre var anasını satayım. Sova kanka hayatında ilk defa mı oynuyorsun ya bu oyunu? Info oynayın, site tutun beyler, saldırmayın, siz basmayın.
Orada.
Spike ortada düştü.
Ya dönmüyor dönmüyor, silah dönmüyor, anasını satayım şimdi bir tane koyacağım yumruğu ya. Helal beyler. Neyse eko roundları alıyoruz ya o iyi en azından.
Bomba dostum yolda.
A'dalar.
Çanta yolda.
Uy ne vurdum ha.
Kapat lan bilgisayarı, siktir git yat.
Abi o arka gelmiş.
Bir düşman.
Ulan çok... Oy üçüncüyü de kestim. Ananı avradını. Ulan ne tuttuk ha. Efsane site tuttum beyler. Güzeldi. Arkama yaslanarak oynayayım o zaman ben. Lideriz ya, güzel oyun oluyor. Şu an oyun winse sebeplerinden birisi benim, diğeri de ya şu üst üçlü iyi oynuyor. Omen da bazen işe yarıyor ama genel olarak yeterli diyemem ona da.
Bir düşman kaldı.
Bombayı çektiğim yere bak. Aha. <laughs> Abi bu round bu oyun ultimle E ile falan bayağı kill aldığım güzel bir oyun oldu ya. Şimdi A gelirlerse yok ettim. Dur bir direkt piklemeyeyim de.
Orada. Söndü.
Oldu kardeş. Allah! Oğlum arka gelmiş. Abi adamlar hep midden giriyor. Birisi mid'e baksın artık ya. Kurban olayım. Kanka bakın şu mid'e ya. Ne zaman A tutsam adamlar midden geliyor beni kesiyor ya.
Kalan
Haksız mıyım beyler yani? Beyler bayanlar daha doğrusu sevgili izleyiciler. Ya haksız mıyım? Ne zaman A'yı tutsak, A'da adamlarla savaşsak, bir şey yapsak arkadan midden gelip bizi kesiyorlar ya. Ben hep o kapıdan ölmek zorunda mıyım ya? Sinir oldum şu an.
Çekilin yolumdan. Bomba dostum yolda.
Lan ikincim yokmuş.
Bayağı vurdum birilerine de. Kötü oynadım ya. Şimdi ben sıçtım anasını satayım. Mide kimse gitmesin, ben bakacağım bundan sonra. Helal lan. Bak ondan da asistimizi aldık. Bu kolsuz bile 2 kill aldı, helal lan. Vallahi round mount umurumda değil, adam kill aldı. Güzel, helal olsun. Middeler göstermeyin. Helal, alıştınız siz buradan gelmeye ya. Allah. Ya hep devamında böyle sıçıyorum ya. Allah'ım. Allah'ım. Kör oluyorum. Ya Sova o nasıl bir eğim ya. Can yok. Sage can at.
Senin için.
Abi 93 ya. 93 vurdum. Ha tam ölmüş o. Spike aldı. Dibinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ciddi olamazsın Sage ya. Of şükür. Abi ciddi olamazsınız, bu kadar kötü olmayın ya. Abi adamlar beni korkuttu ya. Elimizdeki roundu veriyorduk az daha. Abi ben bu silahla bir de nereye bakayım ya.
Bomba dostum yolda.
Bıçağıma sıçayım ya. Elime niye bıçak alırım orada abi ya. Helal lan Sage. Ya bizim Sage bayağı mermi ıskaladı. Reyna da ıskaladı. En sonunda Sage'inki gitti. Helal neyse. Ben sonuca bakarım abi. Şu anda sonuç bizim için daha önemli. Oy yine ultiyle aldık.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Burada var mı biri? Yokmuş. Ulan sola atsam varmış aslında var ya.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Hı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Baba oynadık ya. Vallahi bu oyun oynadık ya. Bu oyun oynadık gerçekten. Çözmüyorum lan. Lag girdi beyler.
İyi döşemişler.
Neyse. <laughs> Korkutayım azıcık. <laughs> Son roundu harbi taşıdık bu arada. Kimse aksini iddia edemez. Ama A'ya gelen olmadı. Niye öyle oldu? Bize var dendi. Ulan gitmiyor mermi. Ya Q'umda onu bozacaktım da. Bozamadım. NT diyelim. Neyse bu roundu da biz taşıyalım, oyunu kazandıralım değil mi? İş başa düştü. İlla bize taşıtacaksınız bu oyunu ya. Ulan yok adam.
Bir düşman kaldı.
Lan!
Spike A'da düştü.
Korktum. Mermim de yok. Salın onu da ben alayım ya.
Tertemiz.
Son roundu da taşıdı baba. Güzel bir oyundu. İyi bir oyundu. Ascent'te neredeyse 30 vurduk. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.